Ee, bugün Yusuf kan vermeye geldi.
T C'sini soruyor.
Yusuf, ilk kanını vermek için heyecanlı mısın?
Ne? Yo diyelim normal kan işte kanka.
Normal kardeşim.
doksan
Ama baş dönmesi falan yaşarsın oğlum.
doksan beş. Bir şey olmaz kanka.
Eyvahlar olsun.
Adını
İşte şimdi Yusuf kan falan verecek. Şimdi bekliyoruz.
Ha ha. Senin soyadın neydi?
Halis.
O adam ismini yazmayı bilmiyor.
Aynen.
Evet, burada e, Yusuf birden kan vermeye karar verdi. Burada dur. T C falan gösterme. Yusuf'un şeyini falan doldurduk. <laughs> Köküce de başlayacağız. başlayacağız.
Abi burada şey demiş, yukarıda belirtilenler dışında başka bir ilaç kullanıyor musun demiş. Kullanıyorum da bugün almadım. Mesela
E, ne ilacı?
şey dikkat ve hiperaktivite için psikolojik bir ilaç.
E, tamam evet de doktor e,
Ama bugün kullanmadım yani, kanımda yok. Evet diyeyim değil mi?
Evet diyeceğim.
sıkıntı değil o e, şey.
Tamam.
Kullanıyor musun demiş yani genel bir durum bu.
Ben ne bileyim belki şu anlık için. Burada ne yazıyor?
Yok, orada bir soru soruluyorsa o, e, o kişiler veremez diye bir e, kural yok.
Tamam.
Yani ona, doktor buna dikkat etsin diye.
Tamam.
Aga Testo Taylan kamera açsın.
Dur dur dur. O böyle olur oğlum. Ha.
Oğlum bilgilerimi sızıyor, yapma.
Yok oğlum, buraları geçeriz.
Sansür atarım.
Sansürlerim.
Aga zaten editlemeyi sana bırakıyoruz ya.
Adamım.
on iki ay içinde diş tedavisi.
Adamım. Kutucuk dolduruyor.
Ya kardeşim okuyamıyorum ya.
Oku.
Oğlum vallahi okuyamıyorum.
Bırak da şeyini yapsın.
Okuyor. Şey Testo Taylan'ı aşağı al oğlum.
Para
Aynen böyle bak.
Allah'ım ya, para veya uyuşturucu karşılığı cinsel ilişkin oldu mu diyor bana.
Ne?
Ay yanlışlıkla evet'e bastım. Şöyle büyük karalayayım da burayı, burayı yanlışlıkla yaptığımı görsün. Hangisini anlar?
Kan karalığını anlayacak.
Aa, buradan var.
Karaladım kanka.
Bir şey olmaz aga ya.
Neyse.
Şu ok işareti çiz oraya. Ok, ok çiz. Ok çiz.
Tamam.
Oğlum senin hiç şeyin oldu mu?
Olmadı işte, o yüzden yanlış işaretledim. Neyse hastanız var mı?
Bir e, şey olarak e, girdi hani on beş Temmuz olduğu için.
Ha, siz gönüllü olarak geliyorsunuz. Peki nasıl şey yapıyoruz mesela, gönüllü olabiliyoruz veya e, çalışıyoruz?
Web sitesi var.
K V K K oğlum. Dava falan çekiyor, ben sana çekeceğim.
Şu an ben sabit bir işte çalışıyorum da hani sen oradan çıkarsan falan gönüllü olabilir miyim onu öğrenmek istiyorum.
Sürekli gelmesi gereken bir şey falan değil. Uygun olduğunuz günler geleceksiniz, gelmeyin. Yani size uygun bir durum varsa gelirsiniz, değilse gelmezsiniz.
Tamam. Çünkü gönüllü olmayı ben de isterim öyle şey vatandaşlara yardım falan. Oğlum çekme
Arkadaki abi görünmez.
Bacağım yok oldu.
Anatomik bozukluk.
De ki bir bacağım yok oldu. Doğuştan gelişmedi de.
Hepatit C'ye geç. Yok. Hepatit B yok.
Evet ya.
Sırf hastalığı yok. Kanser tanısı yok. AIDS yok. Başka neresi burası?
Sende AIDS yok mu?
Kanka sende var sanki, sus ya.
Oğlum Yusuf bizden bulaştı ya.
Uğraşma. Oğlum saçmalamayın şimdi.
Hatırlamıyor musun oğlum? Yusuf o gece galiba ağır giydi.
Varsa çıkacak ona göre. İnsanlar laboratuvara gidiyor.
Abi vallahi AIDS, AIDS yok benim cisim çıkmadı ki. Şöyle.
Of.
Ee,
Testo Taylan açıyor. Diğer taraftan al, diğer taraftan al. Bak kolunu tam üstüne koy, kolunu tam üstüne koy telefonu. Diğer diğer kolunu, diğer kolunu. Yusuf'un diğer kolunu.
Abi şunun burnuna bak ya.
Benim burnum daha büyük.
Yok be senin burnun.
Benimki daha büyük oğlum. Şuna bak.
Senin burnuna gel.
Voldemort kıskanır abi.
Ya burnundan kamera gözükmüyor gel.
B harfi nasıl?
Ben her bilgi için beyin oluyor koyuyor.
Telefon numarası.
K V K.
Biliyorsunuz benim annemin telefonunu ezbere bilmeniz lazım siz.
Kanka şeydi ya, sıfır beş otuz iki.
O eski numarası kanka.
Ha, yenisi almadım.
Bak annem yeni at diye kaydetmişim zaten. Ne yazıyor numara? Okusana bana, beş yüz kırk altı.
iki yüz on sekiz.
Oğlum edit zaten sende aga.
Ya of yine mi bana ya? Yakınlıkları yese.
Oğlum bende bilgisayar yok.
He? He iyi olur.
Cep telefonu numaranı niye kendi numarana girmedin?
Anne ikinci uğraşım durumda.
Abi ikinci şeyi doldurmaya çalışıyoruz.
Ha.
Ya kök hücreyi de doldurdum, ikisi birden uzun sürdü ya. Şimdi anne, annemkisini dolduruyorum ikinci durumda gerekirse diye.
Evet şimdi Yusuf kanını verdi.
Fotoğrafını alacaktım, onu da alamadım zaten.
Bir tane petibör, bir tane soda verdiler çocuğa.
Senin sesini almıyor ki. Beleş soda aldım kardeşler.
Alıyor.
Kızılaysa al kanka.
Kızlar sal kanka.
İşte şimdi heykele doğru gideceğiz galiba.
<laughs> Adam yemek yiyor. <laughs> Açlığını kameraya kapatmaya çalışan sorry.
Harbi la- lavuk yemek yiyor. Boğulacak şimdi birader. Kolay gelsin abi.
<laughs> Bursa, Bursa vlog.
Bursa bir günlük vlog mu? Aga biz zaten Bursalı değil miyiz ama?
Tam Bursa'da normal bir gün o zaman.
Değil mi Yusuf?
Aynen bak şu arabayı da. Bu araba, bu arabayı ben şey yaptım.
A- arabayı da al. Bak kemer takmazsanız böyle olur.
Aynen.
Kemer takmazsınız uçarsınız oğlum. Bak sonra size kan bağışı yapacağım öyle.
Oğlum sence tek konu tek konu sence şey mi, kemer mi? Arabanın yarısı yok lan.
Oğlum bomba atılmış çünkü ama. Oh.
Aga arkandan araba geliyor bu arada.
Evet. Çok havalı.
Ne yapayım, götürüm vereyim yeter ama.
Buraya da
Gel buraya gel. Kök hücreni kime veriyorlar lan? Kök hücre kime ihtiyacı oluyor?
Nereden bileyim ben aga?
kanserli evlatlar. Ne sen sigara yakarım ya.
Bisiklet. Ben bir saat içemem kanka. Benim şu an başım dönüyor. Şu
<laughs>
Oğlum ya bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
an bayağı başım dönüyor benim.
Lavuğun, lavuğun gözlerinin feri döndü aga.
<laughs>
Değil mi Yusuf? Değil mi Yusuf?
Ah.
Yusuf?
Başım dönüyor sus.
Nasıl bir his?
Sadece başım dönüyor, başka bir şey yok. Bir de sızlıyoruz ha.
Normal aga.
Sen bence bayılacaksın aga bugün ya. Senin kilo daha az.
Bayılmamız aga, bulama hiçbir şey olmaz. Dokuz canlı.
Bu adam az önce üstüme attı, şimdi kan verdi ya.
Yine atlarım. Ama yatakta.
Oo. Şimdi
Aga bu arada ses kalitesi aşırı boktan çıkıyor bilginize.
evet. Dublaj falan yapmak lazım olacak.
Mikrofonum yok aga.
Yok arkaya şey diyeceğiz. Merhaba, burada ses kalitesi kötü olduğu için arka ses yapacağız. Üçüncüsü, üçüncü dolar sesi var yani. O
Ha.
İşte burada yukarı çıkıyoruz. Aga şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, bir dakika. Ben ben de video alıyorum.
Sen niye video alıyorsun aga?
Bilmiyorum, zevkine. Ek kamera. Oha bu ne oğlum?
Nereden herhalde.
Aga senin kamera harbiden çok bulanık.
Tamam ben bunu ben bunu hiçbir yere atmıyorum.
Ben kamera açılarını aşırı boktan bir şey ayarladığım için. Değil mi Emir? Değil mi Yusuf?
Aynen kan bağışı verdik. Laboratuvara yolladılar. Bakacaklar doğru düzgün kanım var mı? Adam olacak mı bundan? Eğer kan, kanımdan işe yarar bir şey çıkarsa çağıracaklar beni.
Hepsini çekecekler ondan sonra.
Bir de kök hücre verdik. Yani kök hücre doldurduk. Lazım olursa kök hücreye de çağıracaklar. Kapat tamam ya.
Aga beni de gönüllüye çağırdılar, Allah Kur'an çarpsın.
Al kanka, gir kanka. Ama para mara vermiyorlar oğlum.
Aga olsun oğlum, olsun gönüllü.
Gidiyorsun orada vakit.
İşte Emir öyle bir şeyler falan.
Ben ben bir saatlik uykuyla sekiz saatlik mesaiye gidiyorum.
Aga ben de aynı şekilde.
<laughs> Çok eğlenceli oldu değil mi?
Ben hatta ben dokuz saatlik mesaiye giriyorum bile birader.
Kanka bu arada kulak deldirmeden falan da bir şey olmaz bence. Zaten laboratuvarda bakacaklar bir enfeksiyon var mı yok mu diye.
Abi kulaktan ne kadar damarına bulaşabilir ki?
Kanka ama ne olur ne olmaz. Şimdi paslı bir şeyle delin, delseler olabilir yani. Adamlar önlem almak zorunda.
Olabilir bak.
İşte neyse enfeksiyon bakacaklar.
Gö gözüküyor mu aga sen?
Kanka ver bana ya. Ya neyse enfeksiyon var mı yok mu ona bakacaklar kanka. Eğer varsa şey yapılacak.
Emir
Çekecekler. Yoksa tabii dükkan onların.
Ne
Öyle. Sticker çıkıyor lan.
Kendimi çok rezil hissettim ha.
Rezilsin zaten. Sticker'ım çıkıyor kanka.
Sticker'ı. Şey, e, match'iyim sticker'ı. İşte bak sadece profesyonel matchçiler bunlardan kullanıyor değil mi?
Tıbbi. Tam kapat şunu oğlum. Hafızanı dolduracağım.
Yalnız <laughs> her bir karıyı evde yalayacak böyle.
Tabii oğlum.
Video yalayacak. O abi çek, abi çek, abi çek.
Biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biz?
Abi al.
Kanka ezilecek. Çıkın amına koyayım. Nereye gidiyoruz nereye? Nereye gidiyoruz amına?
Heykele. Kamera nasıldı lan?
Benim bisikletim aşağıda kaldı. Eve dönerken ben şerik üstüne mi döneceğim yani?
He, ben de beraber döneceğim.
Sen nerede bisikletle geliyorsun ya?
Ya şerik üstüne bağladım.
Harcamazsın.
Şimdi heykele geldik. Oturuyoruz öyle.
Çekme oğlum, sigara içiyoruz amına. Alem alem diyorum.
Bir şey olmaz aga, sansür edersin.
Mal elindeki ne izliyor zaten?
Konuşma aga o zaman. Met içiyorsun sanki.
Malbora baba, Malbora.
O osurdum.
Öyle işte aga ya.
Hayat çok boktan.
Hayat boş.
Üç, üçümüz aynı işe girsek var ya o kadar eğleniriz ki.
Aynen aga. Ondan sonra aynı gün kovuluruz.
Dükkan neden yandı amına koyayım falan diyorlar bize değil mi?
Valla biz Serkan'la papa açsaydık da o zaman şey oldu.
Dükkan yaktınız mı?
Yo hiçbir şey olmadı. Gayet iyiydi de sonra Serkan bir şekilde kendini uzaklaştırma oldu. Başka şubeye gitti. Öyle yani, tutunamadın sen.
Hacı sen şimdi on sekiz değil misin?
on sekizim.
Ha? Sen şimdi on sekiz değil misin aga?
Ne istiyorsun?
Kendi kararlarını kendin veremiyor musun aga?
Ne alaka?
Aa, reşit oldun ya.
Ee?
Eve çıkalım diyecek sana.
Eve çıkalım aga.
Kanka ben çıkarım da siz nasıl çıkacaksınız salak? Bir de ben niye çıkıyorum ki? Para yok, bir şey yok.
Abi.
Gel aile evinde.
O kadar boktan bir yere geldik ki çıkışı bile zor. Ah, terk edilmiş binalar falan var. Bayağı yüksek içerisi aşağısı. Ama olsun. Böyle bir yerdeyiz.
Ne geldin sen önce buraya?
Yusuf beni videoya alsana.
Sen takılıyorsun onunla bayağı ha.
Beni alsana oğlum videoya.
Aga ben bu kızla hiç iletişime geçemiyorum.
Kim?
Eda'yla. Ha?
Öyle.
Sen de mi geçemiyorsun?
Oğlum.
Ne di niye lan? Aradım kızı. Falan açma. Annesinin numarası var ama. Ne güzel ortam lan. Bir saniye çıkar tamam.
Şöyle bir manzarası var. Oğlum manzaraya bak ya.
Manitanla gel kanka buraya. İlahı al gel. Hadi ilerle.
Geri çık. Git çık geri çık geri çık geri. Aga uğraşmayalım.
Var. Kanka şey ya, burası terk edilmiş.
Terk edilmiş, emin miyiz? Ya insan yaşıyorsa orada?
Bilmem.
Olsun aga gel çıkalım ya gel.
Urbex'in olayı bu oğlum. Girmesi yasak olan bir yerlere girmek Urbex.
Ya yürü kanka ya gel. Hiçbir şey olmaz, yalandır amına koyayım. Soğursa geri döneriz abi, geziyorduk deriz. Üstümüzü ararlar en fazla, hiçbir şey olmaz.
Abi buraya,
Ya, yasak.
buraya daha önce birkaç defa geldim söylüyor.
Yasak madde bağış var mı lan burada? Ne oğlum? Delik deşik hali. Hadi koca gel.
Ülke olmadı mı lan?
Hiçbir şey yok, hadi yürü hadi. İçeri girmezsen ben gireceğim.
Aga ıslık çaldılar.
Daha yol var mı? Değil mi? Burası eskiden parkın içine aitmiş. Tophanenin kapatmışlar. Ama yapamam. Çekiyor musun Serkan?
Hı.
Burada önümüzü bulamazlar.
Harbi bu arada burada bir şey olsa başım.
Aga tamam tamam gel gel gel.
Ha?
Gel ya oğlum burada bir oturalım siktirtiler seni.
Ya kanka bence gitmişken gidelim.
İleride mekan var oğlum.
Ne, ne mekanı?
Gel gel.
Dedim ya kışla.
Ne mekanı?
Gel.
Eski bir kışla.
Kapatmışlar amına koyayım. Komple kapattılar.
Eskiden kışlaymış. Hadi gel ilerle. Serkan gelecek mi? Hadi be oğlum.
Gerek duymuyorum ben aga.
Ha?
Oturalım buraya bir yere.
Niye korkuyor musun? Ben çok eğlenceli.
Hayır.
Gel gidelim. Hadi hadi ilerle.
Abi bilmiyorum dışarıda esnek var mı?
Tamam.
Buraya kesik yapacak mı?
Trekking yapıyoruz işte, doğa yürüyüşü. Şehrin ortasında doğa yürüyüşü yapıyoruz amına koyayım. Daha iyisi mi var? Götünü bana açmayacaksın kardeş.
Siz benim geçmemi hiç hesaba katmıyorsunuz ha.
Kafayla geçiyorum lan.
Kaykay var oğlum elinde. Şuraya bak lan. Yüksek buradan dikkat edin ha. Çok tehlikeli.
Sanırım merdiven orada. Daha da yol var oğlum, bayağı yol var, yürü ya. O nerede terk edilmiş? Daha yol var ama ileride de merdivenler var. Hangi taraftan? Abi burası sana çıkmaz ya, orası çıkmaz.
Gel gel.
Boşuna merdiven var. Sen git gel. Yokla orayı.
Orada o kadar şey ki, yüksek ki. Aşağıda adam var. Aşağıda adam var.
Nasıl?
Şurada.
Nerede adamlar mı var?
Şurada adam var. Git ileri yere bak. Git ileri. Ananı sikeyim. Polisi aramışlar.
Salak mısın amına koyayım ya?
Ananı sikeyim. Aga aşağıda adam var.
Kimse yok lan.
Git şuraya, adam elini yıkıyor amına koyayım. Git ileri.
Orada ne vardı?
Aga bu polis mi ambulans mı?
Ambulans mı?
Polis aşağıdan olmuş.
Hı?
Aşağıdan buraya çıkmışlar.
Şimdi senin merdivenlerde ne var?
Kanka büyük ihtimal buradan yaptım gibi geliyor.
Merdivenler nereye açılıyor? Niye geri dönüyorsunuz?
Aga ben de çıkıp gidelim ya, siktir et.
Ya oğlum ilerleyelim işte, sonunu merak ediyorum.
Yok aga, uğraşmaya değmez.
Emir.
Ha.
Nereye?
Kanka dur, yolu hatırlamaya çalışacağım.
Ya dümdüz ilerleyelim, geldiğimiz yoldan geri dönelim.
Gel bakayım buraya bakalım.
O merdivenler oraya çıkıyor herhalde. Sen kaykayı ver bana, önden git.
Gerek yok.
Aynen. Beyler yolu buldum.
Ana. Evet.
Geldim oğlum. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Burada duyduğumuza göre beş altı tane gasp girişimi olmuş.
O merdivenden çıktı, oradan buraya geliyordu.
Silahlı saldırı falan.
Gel.
O merdiven var. Şey merdiven.
Aga yukarıda ne var?
Gel geldik ya geldik.
Ya bu arada bizi buraya getiren kişinin adı Emir. Soyadını bilmiyorum. Yanımızda Yusuf var.
Günlük istiyorum yine.
Aga evde birileri var.
Nerede, hani nerede anladı?
Siktir et.
Nerede anladı?
Saksı falan var aga, kalsın. Gel gel.
Ne saksısı hani?
Şuraya gerek mi?
Girmeyek aga, siktir et.
Okul lan burası. Tophane değil mi burası?
Değil.
Oha, Eda'nın grafitileri var orada.
Eda mı gelmişti geçen buraya ama?
Hı hı. Eda'nın grafitileri var.
O kız öldü mü lan? O kıza hiç ulaşılmıyor.
Oğlum. İnsanlar ses olurlarsa gidelim.
Hı?
İnsanlar ses olurlarsa gidelim. Bak. Emre'nin götünü sikiyoruz. Çarşı panayır. Bak. Eda Hen, Hen, Eda Han. Artık nasıl okunursa.
Hı hı.
Buraya tek bırakmamız lazım. We are here to yazalım. We are here to.
On aga.
Kalp bırakayım mı?
Hı hı.
İsimleri de yaz. Ne giriş? Askeri.
Askeri.
Niye kapatmışlar?
Bilmem.
Gelin biriniz yanıma, ben öyle dur.
Hı.
Ya.
Senin kaykay orada mı?
Orada orada.
Kaykay dursun burada, kimse yok oğlum.
Ya kimse dokunmaz.
Çıkarken alırız.
Ben tek elle nasıl geçeceğim buradan?
Sen gir, kamerayı Serkan'a ver içeride.
Hangisi giriyor ki?
Serkan giriyor.
Daha yol var mı? Değil mi? Çok korkmayın. Burası eskiden parkın içine aitmiş. Tophanenin kapatmışlar. Olmaz. Yapamam. Çekiyor musun Serkan?
Hı.
Burada önümüzü bulamazlar.
Abi bu arada burada bir şey olsa başım.
Aga tamam tamam gel gel gel.
Ha?
Gel ya oğlum burada bir oturalım siktirtiler seni.
Ya kanka bence gitmişken gidelim.
İleride mekan var oğlum.
Ne, ne mekanı?
Gel gel.
Dedim ya kışla.
Ne mekanı?
Gel.
Eski bir kışla.
Kapatmışlar amına koyayım. Komple kapattılar.
Eskiden kışlaymış. Hadi gel ilerle. Serkan gelecek mi? Hadi be oğlum.
Gerek duymuyorum ben ya.
Ha?
Oturalım buraya bir yere.
Niye korkuyor musun? Ben çok eğlenceli.
Hayır.
Gel gidelim. Hadi hadi ilerle.
Abi bilmem dışarıda hastalık varsa buraya bir şey çeker çekmez.
Tamam. Trekking yapıyoruz işte, doğa yürüyüşü. Şehrin ortasında doğa yürüyüşü yapıyoruz amına koyayım. Daha iyisi mi var? Götünü bana açmayacaksın kardeş. Serkan ne yapıyor ha? Ya salak mısın sen? Ben düşer miyim oğlum? Gel tutayım seni. Ver telefonu. Ver çantayı. Oğlum vereceğim sana diyorum al. Geçelim işte. Ya. Düşme. Bak tek istediğim şey düşme. Ben düşmem, sen düşme de. Düşme ya.
Ya ben bu kapıyı bayağı zorlamıştım.
Sen mi tek aldın?
Hı hı. Bak ilk bir ben yaptım bu kadarını.
Buradan istesek girermişiz lan. Kırsak.
Hayır.
Gelin be oraya gidiş yolu var mı oraya bak.
Bir kola çek ya.
Burada mı? Şuraya oturalım o zaman.
İçmeyelim mi? Buraya oturalım işte.